Alak suresi, Müddessir suresi ve Müzzemmil suresinin bize bir program çıkardığını konuşmuştuk hatırlarsanız. Okuyarak farkında olmak, <clears throat> kendinin içinde bulunduğu dünyayı ve Allah'ın gönderdiği vahyi okuyarak insanın onu kuşatan her şeyin farkında olması, anlamlandırması, kendini konumlandırması istenmişti Alak suresiyle. Kendinin ve içinde yaşadığı çevrenin farkında olan insanın farkında olmayanları uyarması emredilmişti Müddessir suresinde. Ey köşesine büzülüp çekilen, ey insanların içerisinde çıkamayan, ne yapacağını bilemeyen, kafası karışık olan peygamber, kalk ve insanları uyar diyordu. Allah okuma emrinden sonra kıyam emri veriyordu. Okumanın insanı mutlaka kıyama, ayağa kalkmaya, baş kaldırmaya götürmesi gerektiğini biz Müddessir suresinde gördük. İnsanı baş kaldırmaya götürmeyen hiçbir okumak okumak değildir. Eğer okumalar Allah adına bizi terbiye eden ve bize yön veren Allah adına, Rabbimiz adına olacaksa bunun sonucu ayağa kalkmak olmalıdır. Bizi ayağa kaldırmayan hiçbir okuma kesinlikle Allah için yapılan bir okuma değildir. Bunun böyle de bir denklemini kurabiliriz. Baş kaldırmıyorsak kendimize karşı ve içinde yaşadığımız dünyaya karşı, bütün olumsuzluklara karşı bir baş kaldırı ortaya koymuyorsak okuduğumuz şey Allah için değildir. Çünkü Allah için okumak insanın hilafet görevini yerine getirmesini, ayağa kalkmasını ve dünyaya çeki düzen vermeye çalışmasını sağlamaya çalışmak demektir. Böyle bir sorumluluk yükler. Ayağa kalkıp insanları uyarmak gerekir. Onların elinden tutmak gerekir. Onlara merhametle yaklaşmak gerekir. Ve sizin gittiğiniz yer yol yol değil ey insanlar diyerek onları uyarmak gerekir demiştik. Müzzemmil suresinde ise 3. sac ayağı okumak, kalkıp uyarmak ve yine kalkıp kalkıp Kur'an okumak veya geceleyin kalkıp uykusuz kalmak, ibadet etmek. 3. sac ayağı bu. Eğer bir insan okuyor, ayağa kalkıyor, insanları uyarıyor. Fakat geceleyin yol almıyorsa, geceleyin uykusu kaçmıyorsa yaptığı iş sadece entelektüel faaliyetten ibarettir. Bir dava insanı olmak, bir dava adamı olmak uykunun kaçmasını gerektirir. Eğer uyku kaçmıyorsa bu durumda gene bir sorun var demektir. Ulaşılamayan hedeflerin müsebbibi aranıyorsa bu üçünden birinde bulunmalıdır. Ya okunmuyordur, ya ayağa kalkıp insanlara durun denmiyordur veyahut da ayağa kalkıp geceleyin kendine karşı insan kılıcını çekmiyordur veya Allah karşısında divanda durmuyordur. Bu üçünden birisi devreden çıktığı zaman saç ayağından birisi gidecek ve o şey ayakta durmaz olacaktır. İslami kimlik, dava adamı kimliği ayakta durmaz olacaktır. Hiçbir saç iki ayakla dik durmaz. Devrilir. Kimlik devrilmiş demektir. İnkılaba uğramış demektir. Yuvarlanıp gitmiş demektir.